Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Ankaragücü ile İstanbulspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Ankaragücü ile başlayalım. 29 puanla 15. sırada yer alan Ankaragücü son maçında Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi 3-0 mağlup etmişti. Adını yarı finale yazdıran Ankaragücü üst üste aldığı 3 lig yenilgisinin ardından moral buldu. İstanbulspor ise ligin dibine demir atmış durumda. Son 10 maçından bir galibiyet alabilen İstanbulspor'un işini zor görüyorum. Ankaragücü iç sahada kazanıp alt sıralardan uzaklaşır. MS 1 1.37 13.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.